Hepinize selam millet. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün enteresan bir videoyla karşınızdayım aslında. Ee, dün akşam ben videonun girişine başlamış olmam lazım. Bilmiyorum oraları koyar mıyım? Odamda oturuyordum. Ee, host annem geldi bir an, dedi ki aşağı koş hemen, yangın var, bir şey var. Dışarı çıktık hemen. Ee, böyle bildiğiniz, onu da koyarım hatta görüntüsünü belki şuraya bir yere. Böyle çok büyük bir ateş şeyi gibi böyle. Bayağı yangın var. Böyle sürekli bir şeyler düşüyor hatta yere falan. Yani hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştım daha önce. Bir de buradaki evler tahtadan olduğu için bir sonraki eve de zıplayarak gidiyormuş böyle sürekli. Yani yangın devam ediyor. Biz de şimdi anneyle beraber olay yerine intikal edeceğiz. Bakacağız. nine one one gibi işimizin başında olacağız. Üstümü şimdi biraz kalın giydim çünkü hava soğumuş gece olunca. Bakalım bir şeyler bulabilirsem göstermeye çalışacağım size. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ama az önce de izlediğiniz gibi şu an Kanada'da sabah, ee, bir salı sabahı uyandık. Şu an okula gidiyorum normal bir şekilde. Ama gördüğünüz gibi yerlerde böyle siyah siyah şeyler var. Akşam büyük bir yangın oldu. Evet, yanlış duymadınız, büyük bir yangın oldu. Nasıl ben de var ya buraya gelmişim bunu böyle şey şey anlatıyorum. Neyse. Dün akşam bayağı büyük bir yangın oldu işte, böyle bir tane inşaat halinde bina yandı. Fotoğraflarını şuraya koyarım.
Bina bir de daha yapım aşamasında. Bir de buradaki binalar komple tahta olduğu için bayağı yanıyor yani, bildiğiniz yanıyor ve böyle bizim buraya kadar şey geldi. Bu gördüğünüz şeyler tam o inşaattan yanan, havaya uçan, buraya gelen şeyler yani. Daha bakın. Yangının olduğu yer o bölge. O bölgedeki hava kirliliğini görebiliyor musunuz şu an? Gözüküyor değil mi kamerada? Yani normalde şu an hiç bulut yok hiçbir yerde. Gayet temiz bir hava var. Ama orası öyle kalmış. İlk videoda diyorum ki yani videonun girişinde akşam konuşmuştum bunu. Anneyle beraber gideceğiz diyorum. Ama sonra e, damadıyla konuştu host anne. O dedi ki hani şu an zehirli bir gaz yani. Mantıklı bir şey olmaz. O yüzden biz de vazgeçtik zaten. O da söyledi, mantıklı olmaz dedi. Ama ondan öncesinde şeye çıkmıştık kapının önüne. Böyle yukarıda zaten sürekli yağıyor, görüyorsunuz, böyle ufak ufak uçuşuyor siyah şeyler böyle. Bir anda şap etti, ensemin içine bir tane girdi. Yani öyle bir şans bulur mu beni? Bulurdu. Buldu yani, ben de anlamadım. Cidden çoğu soğuk oluyordu. Bana giren parça böyle bir anda cız etti, canımı yaktı falan. Neyse, saçma saçma işler işte, okula gidiyoruz biz de her şeye rağmen. Her şeye rağmen eğitime devam baba, anne, abi görün bunları. Her şeye rağmen okula gidiyoruz. Yangın, sel, çığ, deprem, her şey. Hadi geçelim. Deniz Bey, sabah sabah ilk görüşünüzü alabilir miyiz? Hiç konuşmadık daha önce.
Yangını gördün mü? Yangını gördüm.
Deniz Bey, nerelisiniz?
Bodrumluyum.
Bodrum'un nesi meşhur?
Mandalinası meşhur, denizleri meşhur.
Akşamki yangını gördünüz mü Deniz Bey?
Ben o sırada film izliyordum. Elektrik gidince haberim oldu. Fotolar, videolar bir baktım. Yuh lan yalnız. Yakından bir gidelim, ne kadar yanmış. Yolun ortasında duracak. Buraya sığmaz. Sığsa çıkamaz. Dedim.
To make it funny, but right now it's at sixty-nine, and I still get people like from Spain, like so yeah.
Do it first and then see how it goes.
No, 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 no. You first. You propose the game.
What are we gonna do?
Okay, well, I pass. I pass. Who runs?
Okay, I'll run.
Okay, he runs. Uh, you who defends?
<laughs>
Dakota, are you gonna defend them?
You defend?
I'm tired, man.
Okay, no, you defend. And you are the one that passes me, and I pass.
Oh, are you gonna throw the ball?
Yeah. I'm sorry for you because you are going to have to catch something that's not going to be even close.
So, come here. What do you want? I'm gonna throw.
Mateo, I don't even need to guard him.
The, the big one. Like the, the a big dick.
Right.
Oh,
Right,
<laughs>
it's really big.
well, let me tell you. Let me tell you.
I hear you.
Nah, don't beat me, don't beat me. Yeah, try to speak a bit.
Wait, listen.
I'm gonna beat the fuck out of some kid.
Okay.
Hurry up.
Okay.
Come on.
No, no, no.
All right, all right, all right, all right.
It's going to be a bad pass. Already.
Ready, set, go.
Oh. <laughs> There is no way.
What did I say? What did I freaking say?
I cannot grip it well, so it just slipped.
Mateo's cash?
It's like
No, it's not like this, bro. It's like, what? It was, catch it.
I was going to throw it, but the thing slipped out of my thing, and I just made like this, and the ball was.
Ugh.
He was like thirty yards away and Mateo threw it like ten.
<laughs>
How many? How many meters is a yard?
Yeah.
Um,
Five.
No.
one, three, no, three,
Five. How many feet is a yard?
Feet. It's four, might be four.
Four, four feet.
three, yeah, four and a half.
Yeah. All right.
Four and a half feet. Okay, that's one meter three hundred.
I'm gonna throw this time, Teo. Teo, I'm gonna throw.
One meter
We'll go.
Five quarters.
You wanna go?
I'm fucking done, yo.
Wait, they co- You both guys.
Go. Huh?
Who gonna attack?
Defense. Your defense or Which one?
I don't care.
Which one you want?
I don't care. It's your turn to pick. Last time I
Right. What do you want? Attack or defense?
Okay, I wanna ro- run.
I don't want to run.
<laughs> Okay, go defense.
I'm not, I'm not going to let you move.
Ah, defense.
Right, you're.
Okay, sorry.
Alright.
I want to run. Uh,
Mateo, you know what? Full contact, no matter what, you can tackle him on the start.
You wanna run or
Mateo, we're changing the rules up so it's fair. He can tackle you off the start if he wants, but you gotta get out of it.
no, no, no.
No, fuck you. Don't be a bitch.
You don't make a rule. I tackle him, he tackles me, as always. I don't want to have
Oh.
Ah, perro, corre, corre, corre. Run, run.
Alright, quick one, quick one, quick one.
Okay.
Come here.
Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up, hurry up.
You know, let's go. Ready, set, go! Go! You got this! Come on! Right? Yeah. What do you think?
Evet arkadaşlar, şu an burası Deniz'in evi. Kendi ne denir Deniz ona?
Anahtar nerede oğlum? Lan odayı çekme. Odam.
Gözükmüyor zaten. Ne, ne, ne denir ona?
Odam.
Barak, barakhane. Neydi?
Bok çukurum.
Ayıp ayıp öyle şeyler söyleme.
Barakalarım. Yaşadığım yer ne bileyim.
Kulübe kulübe. Deniz'in kulübesi.
Kulübe mi? Denizin bok çukuru daha iyi oldu ama hadi neyse.
Gözükmüyor ki. Hadi gidelim. Deniz nereye gidiyoruz bu arada? Olay yerine intikal edeceğimizi söyler misin?
Oraya kadar almazlar.
Uzaktan bakarız ama şöyle bir.
Uzaktan bakarız da gördüğünüz üzere her yere sarı line çekmişler. Police don't cross.
Go.
Ne yandı be, cayır cayır. Orada bir şey patladı çok belli. Yere kül yağmazdı. Patlamasa.
Ordinarius Doktor Deniz konuşuyor. Bir şey değil mi? Şu an tam böyle şeye benzedin. Emekli doktor çöp atmaya çıkmış gibi duruyor.
Ben mi?
Evet, niye bilmiyorum ama.
Sen kaç tane emekli doktor gördün saçını bağlamış, ben görmedim.
Yorumlara yazın. Deniz'in şu haline neye benzediğini yazın yorumlara.
Tam Bodrumluyum şu an, biliyorsun değil mi?
En son
Şort, tişört, şort olsa iyi iş olurdu da.
Bir şey diyor musun? Kapatıyorum şimdilik.
Kapat Allah aşkına ya.
Polis bir şey der mi sence?
Ya karşıya nasıl geçeceğiz?
Polis bir şey der mi sence videoya?
Hayır demez de. Karşıya nasıl geçeceğiz?
Bak hala yanıyor. Dün geceden beri hala söndürüyorlar. Karşıya nasıl geçeceğiz bilmiyorum.
Lan.
Ne?
Kapalı.
Deniz, bunların Türk olma ihtimali var mı? Herkes izliyor böyle.
Bak dediğimi yapalım.
Şu görünen sadece e, neyin olduğu? Asansörün olduğu kısım var. İki binada da şurada.
Sadece asansör
Hatta diğerine de neredeyse yanmak üzere ama yanmamış o. Yani tek yarısı yanmış. Hala dün geceden beri hala söndürmeye çalışıyorlar. Yollar falan kapalı zaten böyle. Orada elektrikli dolaşan var işte. Aşağıdan hala duman çıkıyor yani sıcaklıktan. Bir yandan da soluyor oradan. Yani bu binanın size önceki halini tekrardan koyacağım buraya. Yok olmuş yani direkt. Buradaki yaşayan ailelerden biri de dün akşam bize geldi. Anneyle çocuğuyla beraber bizde kaldılar hatta. Böyle bir detay da var yani, oradaki insanlar ne yapıyor diye merak ederseniz.
Hale bak abi.
Sadece asansörün şeyi var. Yani sadece asansörün şeyi betondan, onun dışında her şey tahtadan.
İki apartman kompleksi sıfır, yerle bir. Arkadakini yıkacaklar, çok hasarlı. Arkada rahat bir beş altı evi çok hasarlı, yıkabilirler. Oğlum bu ne lan? Ne yangınmış be.
Evet, gördüğünüz gibi artık eve geldik. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen abone olanlar varsa videoyu izlemeden geçmesinler. Abone olmayanlar da abone olurlarsa gerçekten çok sevinirim. Emek var çünkü burada. Biz burada emek veriyoruz, çalışıyoruz, çabalıyoruz. Bir beğeni, bir abone. Neyse, eve geldik şimdi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bütün sevdiklerime buradan selam. Hoşça kalın.